Tam bir Oğlak Burcu olduğunu gösteren 10 işaret. Oğlakların paraya adeta aşık olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Ama bu aslında onların garantici olmasından kaynaklanır. Çünkü oğlaklar parayı geleceklerinin garantisi olarak görür. Risk almak Oğlak Burcu'nu kelimenin tam anlamıyla gerer. Onlar için bir şeyin bilindik ve denenmiş olması her zaman çok daha makbuldür. Yeni şeyleri denemeyi macera olarak görürler. Tüm burçlar içinde en hırslı olanı Oğlak Burcu'dur. Hedeflerine ulaşmak için çok çalışırlar. Bu da onları işkolikmiş gibi gösterir ama asıl nedeni hayatın her alanında olduğu gibi işte de hırs yapmalarıdır. Oğlaklar duygularını gösterme konusunda çok ketumdur. Bu yüzden de dışarıdan bakıldığında içe kapanık görünürler. Sadece çok iyi tanıdıkları ve güvendikleri insanların yanında rahat davranırlar. Oğlak Burcu geride durmayı sever. Başkalarının ilgi odağı olması onu hiç rahatsız etmez. Aksine diğerlerinin merkezde olmasını destekler. Böylece kendisi dikkatlerden uzak olur. Oğlaklar çözüm insanıdır. En beklenmedik durumlarda bile soğukkanlılığını koruyarak bir çözüm yolu bulabilir. Bu özelliğiyle de tabii her eve lazım bir insandır. Oğlak Burcu düzeni sever. Bugünü yaşarken bir yandan da ertesi gününü organize eder. Disiplinli bir kişiliği olduğu için yaptığı planları genelde hayata geçirir. Çevresindeki herkes Oğlak Burcu'nu çok güvenilir bulur. İlginç olansa sadece arkadaşları değil, yeni tanıdığı insanlar bile ona hemen güvenme eğilimindedir. Oğlak Burcu için sorun çözmek hayatın rutin bir parçasıdır. Ama bazen sorunlar karşısında karamsarlığa kapılabilir. Neyse ki bu ruh hali çok uzun sürmez. Analitik zekasıyla bir çözüm bulup yoluna devam eder. Oğlaklar dikkat çekmeyi sevmediği için tasarımı sade olan şeyleri satın alma eğilimindedir. Bu tercih giyimden ev eşyasına tüm hayatına yansır. Bir şey gösterişliyse Oğlak Burcu ondan uzak durur.